369 frekans Tesla dengeleme mühendisi Yasemin Akpınar'la arkadaşlarımız çok özel bir röportaj yapmışlar. Bakalım Yasemin Hanım bize ne gibi bilgiler vermiş.
Efendim, sektörün öncüsü diyebiliriz kendilerine. 369 frekans dengeleme mühendisi Yasemin Hanım var. Hemen kendilerine merhaba diyerek başlıyoruz. Merhabalar Yasemin Hanım.
Merhaba Gamze Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Yasemin Akpınar, 369 dengeleme mühendisi olarak bu biyoenerji kısmında yol yürüyorum diyelim. Asıl işim, asıl mesleğim elektrik elektronik mühendisi ve uzun yıllar Avrupa'da bu konuyla ilgili çalışmalar yapmış bulunmaktayım.
Şimdi aslında hepimizin ilk kez duyduğu bir alan diyebilirim Yasemin Hanım.
Evet.
369 frekans dengeleme mühendisi nedir ve neler yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum.
Uzun yıllar mühendislik çalışması yaptım Avrupa'da. Asıl uzmanlık alanım frekans üzerine. Tesla'nın dediği gibi 369'un sırrını bilseydiniz evrenin sırrını çözerdiniz. Benim de asıl uzmanlık alanım şu anda bu. Bu bedenin, bu vücudun 369 uyumlanmasıyla birlikte bunu dengeli çalıştırabilme.
Peki bu vakıf kısmında tam olarak neyi planlıyorsunuz, neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi benim hedefim kamp yerinde bunu vakıflaştıraraktan ihtiyacı olan ama parası olmayanlara da bir olanak sunmak istiyorum. Çünkü bu iş sadece parayla yapılacak bir iş değil, gönül işi.
Peki Yasemin Hanım, aslında dediğimiz gibi ilk defa duyduğumuz bir alan olduğu için size gelen kişileri de merak ediyorum. Genelde size gelen kişiler ne sorunlarla geliyorlar sizlere?
Sağlık sorunları oluyor, çözemedikleri birçok problem oluyor veya arayışa geçmiş oluyor.
Aynı zamanda sizin düzenlemiş olduğunuz kamplar, etkinlikler de oluyor.
Evet.
Bunlara da değinmeden geçmek istemiyorum. Bunlardan da bahsedelim izleyicilerimize.
Bu sene yıl sonunda ikincisini yapacağım kamp var. Kamplarla birlikte çoklu frekans yöntemi yapıyorum.
Efendim, sektörün öncüsü dedik. Tam anlamıyla Yasemin Hanım bu ismin aslında anlamını tamamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.